Mağdurlar. Lavabo diye getirip oraya koymuşsunuz, insanlar lavabo ihtiyacını karşılayamıyor.
Ha. On günü geçti, on günü vallahi. On günü geçti, on günü.
Ne suyumuz var, ne odunumuz var. Allah'ım ya Rabbim perperişanlık. Ram ağzımız oruç.
Muhtarımıza, muhtara dedik, muhtar dedi ki bakacak yok dedi, yok.
Bu aziz mübarek gün bu oruç insanların derdini dinleyin. Seçim derdine düşmeyin. Oy hesabı yapmayın.
Yok verdik yirmi senedir şu ellerimiz kırılaydı ona verdiğimiz oy şu
Yazıktır, günahtır.
Bize rütubetli çekmediler.
ellerimiz kırılaydı. Bitti artık onun işi bitti.
Rütubetli, yırtık, e, kuş şey tavuk tüyü basılmış yastık, yorgan, battaniye getirdiler.
Ha, mümtaz yastık getiriyor iki tane kız.
Yırtık. Ben bunu Veli Ağababa'yı arayıp söyledim. Kim getirdi dedim. Muhtar dedi. Dedi ki biz ilgileneceğiz dedi. Emine Hanım'ı göndereceğim.
Fazla verecek dediler, katlanı fazla dediler.
Tamam, ben Veli Bey'e de söyleyeceğim.
Söyledik. Bize yırtık rütubetli yatak getirdiler.
Bugün yine tekrar. Tamam. Veli, Veli Bey zaten, zaten ilgileniyor. Bir tek o sahada.
Şöyle dediler, katlanı şey
Yavrum inşallah.
Zaten abi
getirecek.
İnşallah gelirsiniz de.
Şimdi bir an önce bir an önce kuru odun, lavabo ihtiyacı
O şu ortalığı bir.
Ha.
ve adam akıllı battaniye hepsi nemlenmiş.
Ha.
Bu insanlar hastalanacak.
Sen ben hele abi bunlar.
Yarın öbürsü gün hastaneye gidecekler.
Abi benim bu kız osuruyor.
Hastane de yerinde yok.
Çocuk şimdi küt küt osuruyor. Bir şey yok.
Yazık, günah.
abi bizim komşunun çocuğu vardı, havale geçirmiş, daha onu hastaneye almıyorlar.
Aynen soğuktan havale geçirdi.
Bizi mi alacaklar?
Ateşi çıktı soğuktan.
Havale geçirdi, daha onu hastaneye almıyorlar. Zaten bize tek gelip burada bir ihtiyacınız var mı diye soran da Veli Ağababa'ydı.
C H P.
Ben başkasını görmedim. Ee, bir de kadın kolları başkanı mı gelmiş? Dedi size yatak getireceğiz. Akşamına getirdiği yatak abi gel bak yatabilirsen.
Rütubetli.
İnsanların aklıyla alay etmeyin. Vicdanlı olun. Şu aziz mübarek gün insanlar ciddi manada sıkıntı içerisinde. Lütfen yetkiyi alanlar buraya gelsin, yetkisini kullansın. Memleketi enkaz altında bıraktınız, canımızdan olduk, malımızdan olduk, memleketi terk ettik. Ama şu anda ciddi manada sıkıntılar var.
on yedi gündür buradayız.
İnsanlar oruç, çok büyük zorluklar içerisindeler.
Kimse yok. Kimse gelmiyor. Ne bir yardım geliyor.